Sevgili izleyicilerimiz, İzmir'e Dair T V'ye hoş geldiniz. Bu soğuk kış gününde Kafe Sakko'dan, yan komşumuzdan aldığımız kahve ile birlikte Özgür kardeşimizi tekrar konuk etmekten mutluluk duyuyoruz. Ee, Özgür, geçen e, kişisel verileri koruma kanunu konuşmuştuk seninle. Açıkçası ben biraz korkutucu görüyordum ama korktuğumuz kadar değilmiş. Hem müşterimizi hem kendimizi koruyormuşuz. Programdan sonra bayağı bir e, sorular geldi. Özellikle gençlerden sorular geldi. Merak ettiğimiz şeyler. Tabii günlük yaşamımızda bizler de e, bu konularla ilişkili olmadığımız için çok şeyi merak ediyoruz. E, bu konuda e, ne düşünüyorsun? Sana sorular geldi mi?
Bayağı bir etkileşim oldu sosyal medyada. Arayan arkadaşlar oldu. Dostlarımız bazı isteklerde bulundular. Farklı konulara da değinmemizi istediler. Olumlu, güzel geri dönüşlerden dolayı herkese teşekkür ederiz. Bugün de başka bir konu konuşalım istedim.
Özgürcüm, e, blockchain, Metaverse ve N F T konuları çok merak edildi. Bunlar hakkında bugün bize bilgi verirsen çok seviniriz.
Evet, e, blockchain teknolojisi uzun zamandır konuşulan bir konu. E, Buna bağlı olarak artık günümüzde de kripto paralar, e, Metaverse teknolojileri ve N F T ile ilgili kavramlar da hayatımıza girmiş durumda. Blockchain'in ne olduğunu anlamak lazım ilk önce. Blockchain bir verinin değiştirilemez bir şekilde dünya üzerinde saklanmasını amaçlıyor. Yani aslında siz bir notere gittiğinizde, bir alım satım yaptığınızda orada size noter tarafından verilen belgenin resmileşmesi gibi bir durum. Yani buradaki verinin güvenliği dünya üzerindeki blockchain ağı üzerinde korunuyor. Yani zincir teknolojisi diyebiliriz. Birbirine bağlı zincirler. Bu zincirlerden biri kopsa bile veri ele geçirilemiyor veya sızdırılamıyor veya e, güvenliğinden endişe edemeyece-, ede-, etmiyoruz.
Şunu sormak istiyorum. Yani biz serverda bilgilerimizi biriktiriyorduk. Blockchain bize nasıl bir bunu düşünmeyeceğiz.
Yani bunu server olarak düşünürsen hata yaparsın.
Hmm.
E, bu daha farklı bir konu. E, blockchain e, merkeziyetsiz yapılar kurmak üzerine temellenmiş bir yazılım teknolojisi. E, bu ne demek? Merkezi olmayan, herhangi bir otoritenin, siyasi bir gücün elinde olmayan, herhangi bir ülkenin elinde olmayan bir network ağı olarak düşünebilirsin.
Yani bu e, konuda öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii değişik, bayağı zor bir konu. <laughs>
Biraz evet, anlaması zor. Ee, yani çok temel teknik bilgiler verip e, izleyicileri biraz hani bunaltmayalım.
Hı hı.
E, ama nasıl dokunuyoruz biz buna? En çok kripto para üzerinden karşımıza çıkıyor.
Hı.
E, tabii ki burada e, herkesin kripto para deyince aklına Bitcoin geliyor. E, ilk olarak Bitcoin'le başladı bu kripto para e, dünyası ve ilerliyor. Arkasından da altcoin'ler dediğimiz diğer coin'ler geliyor.
Evet.
E, buna bağlı olarak da e, şimdi Metaverse konuşulmaya başlandı ve N F T konuşulmaya başlandı. Metaverse de aslında oyun dünyasıyla gerçeklik buldu. Fakat burası da insanların sanki güncel hayatlarında yaptıkları bazı işleri sanal dünyalara aktarmasına yol açacak gibi gözüküyor. Örneğin sanal müzayedeler düzenlemek gibi, sanal alışveriş yapılabilen sanat galerileri gibi ya da yeniden inşa edilmiş bir şehir, bir ülke gibi, bir gezegen gibi düşünebilirsin bunu.
Hı. Hepsi birbirine paralel, bağlantılı.
Bağlantılı, paralel, evet. N F T de artık bu da değiştirilemeyen, nasıl söyleyeyim, dijital içerik diyelim biz buna.
O onu. Hı hı.
Yani bir örnek, yani gerçek hayatta nasıl anlayabiliriz? Şöyle, işte Göztepe'nin maçı var bugün. Biz işte açık tribünden bir bilet aldık. Ee, işte onuncu sırada işte koltuk numarası da kırk diyelim. İşte o biletin üzerinde bu yerin adresi var. O biletin üzerinde maçın saati var, tarihi var, kiminle oynayacağı var. Şimdi bu aynı tarihte başka, hani Göztepe başka biriyle o tarihte o saatte maç yapamaz. İşte senin oturduğun yerde başkası oturamaz gibi düşün. Bunun da tam karşılığı N F T. Yani oluşturduğun dijital veri değiştirilemeyen ve özgün olan bir eser haline geliyor. Bunu da satabiliyorsun.
O zaman şöyle sorabilir miyiz? Blockchain teknolojisi benim güvenliğimi sağlıyor. Metaverse e, bizim bazı şeyleri daha farklı yapabilmemizi sağlıyor. N F T de bunları kitleyerek yine güvenliğimizi sağlıyor gibi mi?
Yok yani yok şöyle güvenlik olarak bakma olaya.
Onu bir toparlarsak şöyle. Hı hı. Hı hı.
Blockchain bir teknoloji. Bu teknolojini kullanarak kripto para da üretebilirsin. Bir N F T dijital eser de ortaya çıkarabilirsin. Bir metaverse dünyası da yaratabilirsin. Ve herkes de sanal olarak avatarıyla o sanal dünyada, sanal evrende yerini alabilir. Yani tabanında blockchain teknolojisi var. Bunun üzerinde de ürünlermiş gibi düşünebilirsin.
Bununla ilgili çok program yapmamız lazım kardeşim. <laughs> Şimdi kripto para deyince e, herkesin tabii son kaç yıldır e, kripto gündemde, kaç yıldır bu güncel bir konu?
Özellikle son üç ya da dört yıldır çok gündeme geldi.
dört yıldır.
Bu peki kripto paralar nerelerde kullanılıyor? Yani güncel bir...
Şimdi benim bildiğim mesela bazı şirketler çalışanlarına kripto paralar üzerinden maaşlarını ödüyor örneğin.
Hmm.
Veya bazı ürünlerin satın alınması için kripto paralar kullanılabiliyor. Bunu Amerika'da birkaç yerde gördük. İşte müzik eserleri, albümler vesaire gibi şeyler kripto paralarla satılabildi ama aslında ilk önce tetikleyen olay oyunlar oldu.
Evet.
Teknolojik gelişmeler, bilimsel gelişmeler dünya üzerindeki savaşlarla ortaya çıktı biliyorsun. Burada da oyun dünyası blockchain zincir teknolojisini veya kripto paraların kullanım alanını açtı. İlk önce oralarda kullanıldığını görüyoruz. Daha sonra günlük hayatta da kullanılmaya başlandı. Çok hızlı para transferleri olarak da yapılmaya başlandı, kullanılıyor. Maaşlar bu şekilde ödenebiliyor. Bazı ürünler satın alınabiliyor. Gün geçtikçe de daha fazla karşımıza çıkacak.
Valla sen böyle söyleyince birden hani geriye döndüm. İlk önce para kullanıyorduk. Çek kullanmaya başladık. Kredi kartı kullanmaya başladık. Temassız kullandık. Şimdi telefonu gösteriyoruz. Gün gelecek bu kriptodan kaçamayacağız gibi geldi bana.
Biraz dünyanın gittiği yer orası. Kimse nakit para kullanmak istemiyor artık. Üzerinde de taşımak istemiyor. Yavaş yavaş bu şey kartlardaki temassız özellikleri vesaire derken artık hiçbir şeye te- temas etmeden direkt e, mobil telefonlarımızdan ödemeler yapabilir hale geleceğiz.
Temassız. Hı hı. Bu kripto paramızı peki hangi bu sistemle, biraz önce anlattığım sistemlerin hangisi güvenliğini sağlıyor kripto paramızın?
Şimdi şöyle, kripto paranın güvenliğini sağlama kısmı, e, bunu şöyle açıklayalım. Hisse senetleriyle örneklendirelim. Yani siz bir şirketin Türkiye'de hisse senedini alırken bir aracı kurum kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Yani aynı şekilde burada da kripto paralara yatırım yaparken e, bunu bir hisse senedi gibi düşünmek lazım.
Evet.
E, Bir kere aldığınız hisse senedi, yani kripto para, bu bir değer.
Hı hı.
Bunun arkasında bir ekip var. Bunların bir projeleri var. Bunların e, satın alabilmek için bu kripto paralardan aracı kurum kullanmamız lazım.
Evet.
Türkiye'de de bilinenler var. E, yurt dışında da çok bilinenler var. E, eğer bir kripto para satın almak istiyorsanız veya birine transfer etmek istiyorsanız muhakkak surette bir aracı kurum kullanmanız gerekiyor.
O kripto paralardan birkaç tanesi e, patlayınca tabii insan ister istemez <laughs> endişe duyuyor. Tabii mutlaka tüm dünyada bunu kullanıyorsa mutlaka bir güvenliği vardır.
E, şöyle, e, bunu Türkiye'de gördük ki güvenli olmadığını birkaç kripto para aracı kurumunun yok olmasıyla insanlar çok mağdur oldular.
Hı hı.
E, bunun önüne geçmek için doğru şirketi bulmak lazım. Global de olabilir, yerleşik Türkiye'deki bir şirket de olabilir. Onların arkasında hangi holdingin, grubun kimin olduğuna iyi bakmak lazım. Paramızı hani yatırırken dikkatli olmakta fayda var.
E, güvenlik konusu dediğin gibi e, eğer aracı kurum giderse sizin paranız da gider.
Aynen. Peki bu yatırım aracı mı? Yani
Yani az önceki benzetmeye tekrar geri döneyim. Hisse senedi gibi bakarsanız olaya bir yatırım aracı. Peki on binden fazla kripto para var. Hangisine yatırım yapacağız? Yani benim izleyicilerimize tavsiyem CoinMarketCap diye bir site var. Bu site üzerinde bu bütün kripto paralarla ilgili verileri görebilirler. Burada özellikle ilk yüz içerisindeki kripto paralar ya da biraz daha genişletirsek ilk iki yüz içerisindeki kripto paralar kıymetli olanlar. Çünkü bunlar büyüklüklerine göre sıralanıyor. Bir, bir numarada Bitcoin var tabii ki.
evet.
Ondan sonra da altcoin'ler geliyor. Ee, bu bir yatırım aracı. Eğer siz alacağınız kripto paranın white paper'ına gidip bakarsanız, projesinin ne olduğuna, kimlerle işbirliği yaptığına,
O white paper dediğimiz onu bilmeyen izleyicilerimiz olabilir.
ya yani white paper'ları her proje, yani her kripto para kendi projesini anlattığı bir sayfa yayınlar internette ve herkese açıktır.
Ben de bilmiyorum <laughs> şahsen. Hmm.
Projenin ne olduğu, sistemin nasıl çalıştığı, teknik altyapısının ne olduğu gibi bir sürü detay var.
Oo.
Sonra orada kimlerle işbirliği yaptıklarını da yazarlar. Ee, mesela bazı kripto paralar birçok bildiğimiz markayla işbirliği yapıyor. Bazı merkez bankaları dünyada bazı kripto paralarla dijital para üzerine çalışmalar yapıyor.
Dünyadaki boyutları yavaş yavaş ilerliyor değil, hızlıca bir ilerliyor.
Tabii ki hızlıca ilerleme var. Biz biraz da geriden takip ediyoruz aslında bunu.
Geriden tabii. Hı hı.
Yani yatırım aracı olarak kullanırken bu projenin ne olduğuna iyi bakmak lazım. Bir de tabii Türk insanında hani bir koyup yüz almak gibi bir deyim var. Evet, alınan örnekler var ama tam tersi örnekler de var. Yani paranın pula döndüğü örnekleri de görüyoruz. Bu yüzden e, orada CoinMarketCap sitesinde e, bu paranın arz edilme miktarına iyi bakmaları lazım. Yani şu demek, eğer bir para üç yüz milyar adet arz edilecekse piyasaya, bunun çok değerlenmesi beklenmez. Yani arz adedi ne kadar düşükse bunun değerlenme oranı o kadar yüksek olacaktır. O yüzden hani ben bir yatırım yapayım, bir kenarda dursun, üç beş yıl sonra değerlenir diye beklediğiniz kripto paraların arz adetleri çok önemli. Yani trilyon adet olan bir kripto paranın çok değerlenme ihtimali yoktur. Buna dikkat etsin izleyicilerimiz. Hepimiz ekonomiyle artık içli, içli dışlıyız. Herkes kendi araştırmasını kendi yapabilir. Bununla ilgili internette çok fazla kaynak var. Onları okusunlar, anlamaya çalışsınlar. Bir de tabii Birilerinden duyarak, birilerinin yönlendirmesiyle e, gidip yatırım yapılacak bir alan değil.
Değil.
Ya bu hataya neden olabilir. E, bize bunu alın diyen kişi de zarar edebilir. Hep beraber zarar edilebilir. O yüzden e, bir de tabii gidip bir tane paraya bütün paranızı yatırmayın. Birkaç taneye bölerseniz en azından zararı da minimize etmiş olursunuz.
Sepetteki yumurtayı dağıtalım.
Zarar durum. Aynen öyle.
Yani e, Şükrü, rahmetli Şükrü <laughs> Kızılot Üstad'ın söylediği gibi Ayşe teyze mesela kripto para alsın mı? Mehmet amca kripto alsın mı?
<laughs>
Bir taraftan bu sorular geldi aklıma. Bozuk para kumbaramız gibi acaba kripto para kumbaramız olması gerekiyor mu?
Yani e, eğer kaybedeceğinizde üzülmeyecek bir rakam yatırırsanız kenara atıp bekleyebilirsiniz.
Ama sanız evet.
E, uzun vadede değerli, değerli projeler artacaktır ve para kazandıracaktır.
Evet.
E, ama popülist yaklaşımlarla bu işe girmek e, kısa vadede belki çok güzel paralar kazandırabilir. Ama bu her zaman böyle olmayacaktır.
Ne olmayacak?
Muhakkak sizden de bir şeyler götürecektir. Metaverse ile ilgili örneklemeler yapalım.
Evet.
İşte Metaverse'te de e, bu kavram yeni çıktı.
O.
Daha doğrusu artık yeni yeni e, ekranlarımıza, sosyal medyada karşımıza çıkmaya başladı. E, sanal evrenler yaratma hayali. E, burada bunu güncel hayatta da kullanabilirsiniz. Örneğin e, beş altı tane dünyanın farklı yerlerinde ofisiniz vardır. E, ve birkaç toplantı yapacaksınızdır mesela. Bunu siz e, orada e, bu toplantıları veya işte bir konser olabilir. Bu konsere katılma gibi.
Hı hı.
Dijital olarak yayınlanacak bu konsere siz bir avatarla katılabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu avatarınızı da giydirebilirsiniz. Yani ceketiniz, kolunuzdaki saat, ayakkabınız vesaire gibi bir oyun gibi düşünün. O konsere siz bir avatarla katılıyorsunuz. Ve bu aksesuarlarınızı da Metaverse dünyasının içerisinde kripto para harcayarak satın alıyorsunuz.
Oo.
Daha sonra bu dijital konsere mesela yine bir kripto para ödeyerek biletini satın alıyorsunuz gibi düşünebilirsin.
Valla biraz önce buraya gelirken e, radyoda dinledim. Diyor ki eskiden diyor sanatçı diyor bir yıl diyor stüdyoya girerdi diyor. üç yüz beş yüz bin lira harcardı diyor, şey yapardı. Şimdi diyor ki ben şöyle bir projem var, kaset çıkartacağım. Bana ne kadar destek olabilirsiniz diyor. Sanal alemden paralar gelecek diyor. Allah Allah dedim ya.
<laughs> Ya işte temelinde temelinde her şeyi dijital ortamda yapma durumu var.
Değişik değişik konular. Spotify var gibi. Hı hı.
N F T de yavaş yavaş hayatımıza girecek. Özgün dijital eserler olarak Türkçeleştirelim. Yani bir tweetinizi bile çok meşhursanız satabilirsiniz ki bu örneği var. Şimdi isim zikretmeyeyim.
Evet. Aynen.
<laughs> Var. Buna benzer bir sürü şeyi de artık göreceğiz.
Resim yaptılar.
Bir tane dijital resim vardı.
Hı hı.
Bayağı, yani resim demeyeyim de dijital bir eserdi.
Tablo daha doğrusu resim.
Bir grafikti ama bir sürü minik minik e, grafik çalışmaların bir araya getirildiği bir eserdi. Bu çok yüksek bir bedele satıldı.
Hı hı.
Buna benzer şeyleri göreceğiz artık. Daha fazla göreceğiz.
Vallahi süper. Ee, sana da sorular geldi, bana da sorular geldi. Ee, dilerse izleyicilerimiz yorumlar kısmına sorularını yazarlarsa hem bizim sohbetimizi ve bilgimizi artırır hem de bizi de yönlendirir. Sizin isteklerinize göre e, konularımızı çoğaltabiliriz.
Yani burada izleyicilerimiz bize e, yorum bölümünden e, merak ettikleri konular hakkında bilgi isterlerse biz de ona dair bir program yapmaya çalışırız.
Hı hı.
E, yönlendirmeleri bekliyoruz.
Gelecekte ben şeyi e, merak ediyorum, onunla da ilgili bir program yapalım. Güvenlik. Çünkü telefona bir şey geliyor, o linke tıkla, bilgisayara bir mail geliyor, sipariş tablosu gibi.
E,
Siber güvenlikte ne yapmamız lazım onu konuşursak,
ve belki bir sonraki program siber güvenlik özelinde yapabiliriz.
evet, yapabiliriz, o güzel olur.
Siber güvenlikte tabii ikiye ayırmak lazım. Biri kişisel olarak kendi güvenliğimiz, kullandığımız mobil telefon, bilgisayarımız gibi. Bir de şirketimizin siber güvenliği gibi ikiye ayırarak konuşacağız.
Tamam, süper. Çok teşekkürler. Valla vaktini ayırdın Özgürcüğüm.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.